Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu, hocam benim kalçamda tam da gösterdiğim şu noktada ağrım var. Sıcak mı uygulamalıyım, soğuk mu uygulamalıyım ve bu sıcak ya da soğuk uygulamalar gerçekten o bölgedeki ağrıyı azaltıp problemi iyileştirebilir mi? Sorularının yanıtlarını oluşturacak. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin öncelikle kısaca ağrının kaynağından bahsedip gerçekten iyileştireceğini dahi bilmediğiniz sıcak ya da soğuk uygulamasından örnekler vereyim. Öncelikle bu bölgede bir ağrı yaşıyorsanız ağrının kaynağı genellikle bel fıtığı, beldeki düzleşme, kireçlenme ya da disklerdeki harabiyetle alakalıdır demem gerekiyor. Ve siz aslında çoğu zaman bel bölgesinde yaşadığınız bu problemi kalça bölgesindeki siyatik sinir hattının geçtiği alanda ağrı olarak algılayabilirsiniz. Doktora gittiğinizde bel bölgesinde herhangi bir ciddi problem yoksa ama kalçada bu ağrıyı yoğun bir şekilde hissediyorsanız da siyatik dediğimiz bu bölgede geçen sinir hattındaki ağrıdan bahsetmiş olabilir. Bazen bu kişilerde kalça bölgesinde öyle dayanılmaz ağrılar olur ki siyatik hattı boyunca dizin arkasına doğru bu ağrılar ilerler. Ve kişilerin yanlış bildiği çok önemli bir şey var. Ağrı olduğunda ve keskin bir ağrı saplandığında genellikle kişiler soğuk uygulamayla bu ağrıyı azaltmaya çalışırlar. Bu videoyu özellikle bu yüzden hazırladım. Eğer siyatik ağrınız varsa yapacağınız en kötü şeylerden bir tanesi o bölgeye direkt olarak kısa süreli soğuk uygulamak olur. Çünkü soğuk uygulama o bölgedeki kaslarda erken dönemde ilk uygulama anlarında ani keskin bir spazm yani sıkışma cevabı oluşturur. Zaten kalça kaslarının arasında sıkışan siyatik hattını bir de sizin soğuk uygulamanız sıkıştırarak ağrınızı artırabilir. Eğer bu ve benzeri bir ağrı yaşıyorsanız yapacağınız ılıktan sıcağa 20-25 dakikalık uygulamalar, yani sıcak uygulamaları o bölgedeki kasları gevşeterek siyatik sinire olan basıyı azaltacağı için hem o bölgedeki ağrıyı azaltacaktır hem de dolaşımın artmasıyla birlikte sıcak uygulama biliyorsunuz dolaşımı artırır. Dolaşımın artmasıyla birlikte de siyatik sinirin etrafındaki kan damarlarının daha fazla taze kanı çekerek iyileşmesini de hızlandırabilir. Yani aslında sizin hafife aldığınız sıcak uygulama uzun vadede iyileştirici etkiler de ortaya çıkarabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü bahsedeceğim konu bu şekildeydi. Eğer bu konuyla ilgili kafanızda soru işaretleri varsa umarım ortadan kalkmıştır. Sıcak uygulamak özellikle kalça bölgesindeki kasların gevşemesine Videoda da söylediğim gibi dolaşımın artmasıyla birlikte de o bölgeye gelen kanla birlikte iyileşmenin devam etmesine fayda sağlar. Lütfen bu konuda hem yanlış bildiklerinizi düzeltin hem de yakınlarınızda bilmeyenler varsa uyarılarda bulunun demek istiyorum. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.